Evet, herkese merhaba. altı ay sonra tekrar döndüm. altı aylık süreçte tabii ki otomobili Polo bir sıfır Impression boş paketi bolca kullanma deneyimim oldu. altı aylık süreçte yaklaşık yirmi bin kilometrelik bir e, mesafe kat ettim. yirmi bin kilometre yol yaptım. E, otomobilin bakımlarını da yeni yaptırdım zaten. E, şimdi o altı aylık süreçten size deneyimlerimden bahsedeceğim. E, otomobil B sınıfı Polo bir sıfır Impression e, boş paketi olarak geçiyor. Aracı altı aydır yirmi bin kilometre boyunca e, yüzde seksen yüzde doksan olarak e, şehir içi trafiğinde kullandım. Yani İstanbul içerisinde kullandım. E, şehir içi trafiği olarak biraz daha deneyimlerimden bahsedeceğim. Çünkü uzun yolda pek kullanma fırsatım olmadı. Şehir içi deneyimlerinden bahsedecek olursam e, otomobil oldukça rahat geldi aslında şehir içi. İstanbul içinde genelde kullanımım iş ev arasında oldu fakat sürekli yoğun trafikteydim. Ee, uzun fazla kilometre yaptım ama hepsini neredeyse trafikte yaptım diyebilirim. Aracın konforunda aslında rahatsız edici bir durum yok. Ee, vites geçişleri olsun, e, kontrolü, e, direksiyon hassasiyeti, birçok şeyi aslında trafik için uygun bir araç. Küçük olması da tabii ki trafikte bir avantaj. Tabii ki mahalle aralarında oturuyorsanız orada da büyük avantaj sağlıyor. Park ederken özellikle birçok yere sığıyor ama araçta e, geri görüş kamerası ya da e, geri park sensörü bulunmuyor. E, fakat yani gözünüz alıştıktan sonra rahatlıkla park edebiliyorsunuz. Dediğim gibi küçük bir araç olduğundan dolayı e, birçok yere mahalle, mahalle aralarında park sıkıntısı yaşamıyorsunuz. Aslında e, küçüklüğü bir avantaj fakat şöyle bir dezavantajı da var. Bagaj yeterli değil. Ee, özellikle uzun yollarda e, zamanını geçirenler için şehir içi trafiğinde tabii ki çok bir bagaj aramıyorsunuz. Fakat e, bir yerden bir yere giderken özellikle uzun yollarda, şehirler arası yollarda e, trafik... Evet, önümüze de bir tilki çıktı fakat hızımız hız sınırları içerisinde olduğu için e, sorunsuz bir şekilde onu da geçtik neyse ki. İki şerit bölünmüş yol bu. Burası Tekirdağ İstanbul arası yol fakat hiçbir ışıklandırma olmadığı için e, tilkiyi çok yakındayken gördüm. Tabii ki böyle durumlarda çok fazla da e, frene abanıp kontrolden çıkmak doğru bir şey değil. Mümkün olduğunca direksiyonu sıkı tutup yolda kalmaya çalışmamız gerekiyor. Ee, önümüze bir şey atladığımızda oldukça tehlikeli ve son anda gördüğünüz durumlar oluyor. Tabii ki böyle yollarda sıkça da karşılaşabiliyoruz böyle durumlarla. Şimdi de Tekirdağ yokuşundan aşağı iniyoruz. Burada da çok güzel bir manzara var. Buna da değinmeden geçemeyeceğim. Karşımız e, deniz.
Fakat gece saatlerinde olduğumuz için maalesef ki göremiyoruz. Bilenler bilir burayı. Güzel bir manzaraya sahip. Ee, tekrar aracın konforuna ve e, kullanım rahatlığına gelecek olursak, dediğim gibi otomobilde aslında şehir içinde trafikte yorucu bir otomobil değil. Fakat yorucu olan bir yanı var. E, koltukları, koltukları pek rahat olduğunu söyleyemem. Çünkü uzun süreli trafikte kalı-, kalışlarda e, bel ağrısı ve diz ağrısı yapabiliyor. Koltukları biraz konforsuz ve rahatsız, ayrıca sert e, bir koltuğa sahip. Onun dışında yakıt konusuna da gelecek olursak, e, şu anda aslında sakin kullanımla e, bo-, boş bir yolda, uzun yolda gidiyorum. E, yüz kilometrede beş litre bir e, yakıt değerim var. Onu da şöyle gösterecek olur, olursam yüz kilometrede beş litre bir yakıt değerinde gidiyorum şu anda. E, fakat bu sakin kullanımda bu şekilde. Özellikle şehir içinde, yani yoğun trafikte yakıt değerleri oldukça yüksek ve e, genelde dur kalk ya da biraz daha yoğun trafikte e, düşük viteslerde devirli kullanmak zorunda kaldığınız için sürekli yakıtı oldukça fazla yakıyor diyebilirim. Ee, onun dışında herhangi bir yakıtla ilgili problem yok. Ee, boş, sakin kullanımda oldukça da az yakabiliyor. Bu tabii ki kullanıma bağlı bir şey. Ee, hızlanması ile ilgili bir önceki videoda da aslında devirli kullanmadığım için e, hızlanmadığını söylemiş birkaç kişi. Ee, evet doğru, devirli kullanmadığımız zaman bu araçlarda, özellikle bir sıfır turbosuz e, otomobillerde, birçok modelde böyle, sadece Polo için değil birçok modelde e, hız düşük oluyor. Ya hız artmıyor. Fakat e, orada bahsetmek istediğim şey aslında sadece hissiyattı. Yani e, evet, bu otomobili alan böyle kullanmak durumunda. Fakat e, bu durumu bilmeyenler için hissiyatı bu şekilde. Yani maalesef ki tabii ki bunu göze alarak almanız gerekiyor bu otomobili. Çünkü <clears throat> sürekli düşük viteslerde yokuş çıkarken özellikle devirli kullanmak gerekiyor. Aksi takdirde araba boğuluyor, sollamalarda vesaire e, yavaşlıyorsunuz. Vitesi mecbur yine düşürmek zorunda kalıyorsunuz. E, o şekilde ilerliyorsunuz. Hızlanması ile ilgili herhangi bir sorun yaşamadan rahatlıkla seyredebilirsiniz. Zaten uzun yollarda, büyük yollarda yüz kırk yüz elli ile çok fazla rahatsız etmeden ilerleyebiliyorsunuz. Çok rüzgarlı olan zamanlarda evet araba e, oldukça savuruyor. O da tabii ki küçük e, B sınıfı bir araba. Yani sonuç olarak kilo olarak da Birçok araçtan hafif. E, rüzgarlı havalarda da savurması gayet normal. E, içeriye ses alması konusunda e, açıkçası çok rahatsız edici bir durum ben yaşamadım. E, ses alması ile ilgili pek rahatsız olduğumu söyleyemem. Tabii ki motor küçük olduğu için biraz gaza yüklendiğinizde ses yüksek e, geliyor, motor sesi. Fakat o da yine normal hızınıza ulaştığınızda motor sesi de kesilmiş oluyor. Onun dışında yol sesi pek gelmiyor. E, camlardan rüzgar sesi e, evet biraz geliyor. Fakat ben rahatsız olmadım açıkçası. Ee, özellikle tabii ki bu sınıfta, bu fiyatlarda e, insanı mutlu eden, tatmin eden bir araç. Hem görüntüsüyle hem iç e, dizaynıyla, kokpitiyle. Şöyle tırlar da bu yolda oldukça yoğun. Fakat şöyle arkamda darlayan bir arkadaş, hemen yol verdim. Ben de arkasına geçip devam ediyorum. Böyle yollarda özellikle çok dikkatli olmak lazım. Çünkü tır fazla, e, aynı zamanda bilinçsiz sürücü de çok fazla. E, ikisi de bir araya gelince yol dar, e, iki şeritli ve genelde bozuk bir yol. Maalesef ki şehir içi de bir yol. Karşıdan karşıya yayalar da geçebiliyor böyle bölgelerde. Zaten e, yazlık, tatillik bölgeler. Tabii şu an kış olduğu için sakin ama yazın çok fazla kaza meydana geliyor. O yüzden e, herkesin de dikkatli olmasını tavsiye ediyorum. Ee, onun dışında otomobille ilgili aslında iç e, dizaynlarla ilgili, yani teknolojik aksamıyla ilgili konuşacak olursam onlardan yana da bir problem yaşamadım şimdiye kadar. altı aylık süreçte yoğun kullanımda e, hiç donma, kasma ya da herhangi bir şekilde hayalet ekran ama ekranla ilgili bir sorun hiç meydana gelmedi. E, aynı zamanda multimedyası da gayet sağlıklı, gayet iyi bir şekilde çalışıyor. Ses sistemi vesaire. E, mutlu edici seviyede. Bu fiyatlara e, yeni bir otomobil olsun istiyorsanız, aynı zamanda teknolojik aksamının iyi olması, kaliteli hissettirmesini istiyorsanız gayet tercih edilebilir bir otomobil. Ee, özellikle yeni ilk otomobil olacaklar için de tabii ki tavsiye edilir. Otomatikleri bir tık daha pahalı bunların. Fakat bütçeniz buna yetiyorsa, e, yani otomatik değil de manuel olsun, görüntüsü biraz daha güzel, e, hoş dursun diyorsanız e, gayet tercih edilebilir bir otomobil. Şimdilik e, videomuz bu kadar. Daha fazla video gelecek tabii ki. Daha fazla video çekmeye devam edeceğim. Özellikle bu otomobille çekeceğim. Fakat konumuz sadece e, bu otomobil üzerinde de olmayacak. Farklı otomobiller de olabilecek. Ya da genel piyasa ile ilgili e, konuşmalar da yapacağız beraber diyelim. E, şimdilik size iyi seyirler diliyorum.